Evet arkadaşlar, otobüsümüz mola verdi. Bir petroldayız. Ee, mola esnasında satılan ürüne bakın arkadaşlar. Ee, çekirge ve beraberinde olanlar ne ki arkadaş alıyor. Alıyor, evet. O, o kutuyla doldurdu. Bu, bu bir porsiyon mu oluyor artık? Aha. beş yüz lira oranın parasıyla para verdi. İki paket alıyor herhalde. Evet. Üç paket, iki buçuk paket aldı. Ee, evet, test ediyor. Bayan test etti ve beğendi herhalde, alacak. Oo. Gerçekten enteresan. Hiç sorgusuz sualsiz çekirge gitti abi. <laughs> Okay. Thank you. <laughs>